S T M olarak Türkiye'nin ve bölgemizin en büyük savunma fuarı olan İDEF'te yerimizi aldık. Deniz sektörüne ada sınıfı, Milgem sınıfı gemilerinin inşasıyla dahil olduk ve şu an beşinci gemi İstanbul Fırkateyni İ sınıfı gemilerinin ana yüklenicisi olarak projeye devam ediyoruz. Ocak ayında indirdiği, denize indirdiğimiz gemimizde, e, bu fuara geldiğinizde detaylı bilgileri alabilecek şekilde sizlere yardımcı olacağız. S T M olarak e, denizaltılarda I sınıfı denizaltılarımızın modernizasyonu sonrası S T M mühendisliği ile yurt dışında ilk defa yabancı ülkelerin denizaltı modernizasyonları projelerine de başladık. Bunun yanı sıra bir defa da Türkiye'de yapılmış en büyük tonajlı gemi ihracatını da S T M olarak gerçekleştirdik. Şu an hala hazırda yurt dışında birçok projede, e, gerek, e, ana yüklenici olarak gerek, e, modernizasyon kapsamında faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. E, sizleri, e, İDEF'te standımıza bekliyoruz. Her türlü, e, bilgi ve merak ettiğiniz konularda detayı vermek üzere burada olacağız.